Hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin. İyi ki geldin, iyi ki geldin, iyi ki geldin. İyi ki geldin. Umarım çok iyisindir. Beni soracak olursan ben de çok iyiyim. Bugün seninle <laughs> özel olarak ilgileneceğim. Çünkü neden biliyor musun? Yani sen sevgilinden ayrılmışsın ve bunu bana daha yeni söylüyorsun. <laughs> Yani olur mu öyle şey? Ben senin en yakın arkadaşınım. Bana bunu nasıl en son söylersin? Geç kalınmış bir ilgimiz var. O yüzden de seninle yakından ilgileneceğim. Sana biraz moral vermek istiyorum. Böyle kendini enerjik ve böyle değerli hissetmeni istiyorum. Sana aslında makyaj yapmayacağım. Öyle bir şey yapabilirdim ama gerek yok. Sen zaten çok güzelsin. Şöyle bir bakıyorum ki Allah'ım Allah'ım bu ne güzellik ya Rabbim diyorum. O yüzden makyaja gerek yok. Ben de dedim ki belki sana biraz böyle bir masaj yaparsam rahatlarsın diye düşündüm. Çünkü masaj herkesi rahatlatır. Hem de ay şu gereksiz kafandan atmış olursun yani. Biraz daha böyle pozitif olursun. Ha, ne dersin? Ama bunun kızı erkeği yok. Bunu sakın unutma. Sen izleyicim, sana yapıyorum bu masajı. Yani işte kızsın veya erkeksin fark etmiyor. Eğer erkeksen demek ki kız arkadaşından ayrılmışsın. O zaman bu masaj sana iyi gelecek. Ama eğer kızsan sen de erkek arkadaşından ayrılmışsın. Bu masaj sana da iyi gelecek. Yani o yüzden bunun hani ay kıza yapıyorum işte yok şöyle oldu böyle oldu alakası yok. Kim izliyorsa o rahatlayacak. Öyleyse hemen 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 başlayabiliriz. Yağlı bir masaj olacak. Yani aksi zaten düşünülemez. Kollarımızı sıvıyoruz.
Daha önceki bir abonem yağlı masaj videosuna yorum yapmıştı ve bana biraz mantıklı gelmişti. Bu sefer öyle bir masaj yapacağım. Ben şimdi normalinde siz de biliyorsunuzdur, böyle hareketler yaptıkça ağız sesleri çıkarıyordum ki sanki işte o hani o cıp cıp sesler çıksın diye. Ama bir abonem bana yorum yapmış ve dedi ki bence dedi işte böyle koluna veya hani arkadan, yani katmanlı ses, daha sonradan bir ses ekle, ağız sesi yapma ve işte sanki kendi vücuduna böyle hani sürerken koluna falan o çıkan sesi arkaya ekle demişti. Belki öyle daha iyi olur demişti. Bu sefer öyle bir şey yapacağız. Ağız sesi çıkartmayacağım. O yüzden de bu biraz beni uğraştıracak. Katmanlı sesler ekleyeceğim ama inşallah iyi olur. Bu da zaten benim için ilk deneme olacak. Umarım iyi olur yani. Aslında biliyor musunuz? Ağız sesi çıkarmayınca böyle çok boşluktaymış gibi hissettim bir an. Şöyle yüzüne güzelce bir masaj yapmak istiyorum. Şimdi koluna, öteki kolun.
İstersen biraz sırtına yapalım. Sırt yine. Omuzlarını biraz ovmak istiyorum. Bakalım katmanlı seste bu nasıl çıkacak. Arkadan kızımın sesi geliyor. Bu arada tırnaklarımı kısalttım. Biraz üzgünüm bu konuda ama yani nasıl diyeyim, sürekli suya girip çıktıkça yumuşuyorlar ve zaten kendiliğinden kırılmaya başlıyorlar. Öyle olmasındansa ben kısaltayım, nasılsa zamanla uzar dedim. Gerçekten kendimi çok böyle boş hissediyorum şu an. Hiç ağız sesi yok ve garip. Umarım gerçekten de katmanlı ses eklediğim zaman güzel olur. Yani umuyorum. Çünkü olmazsa o zaman sanırım arkadan o zaman katmanlı bir ağız sesi eklemek zorunda kalırım. Bu da beni çok uğraştırır.
Tamam. Şimdi biraz daha omuzlarını ve sırt bölgeni olmak istiyorum. Nasıl? Biraz olsun rahatladın mı? Evet, aklından umarım çıkarmışsındır o <laughs> değmeyen insanı. Biraz olsun rahatlamanı istiyorum çünkü. Yani sonuçta hayat devam ediyor. Yani bizi sevmeyen veya bize değer vermeyen, bizi o şekilde yani kendimiz gibi kabul etmeyen insanları hayatımızda olsa ne olur, olmasa ne olur. Yani işte sen iyi ki varsın. İyi ki, iyi ki ve iyi ki. <laughs> Birileri içeride yani çıldırıyor, heyecanlanıyor, seviniyor. Sen de onun gibi olabilirsin mesela. <laughs> Öyle değil mi? Öyle değil mi? Öyle değil mi? Bu masaj sana çok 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 iyi geldi. Buna eminim. Sen çok değerlisin. Gerçekten çok değerlisin. Bunu hani samimi bir şekilde söylüyorum. Ve seni kimsenin üzmesine asla izin vermemelisin. Seni bırakmış olan insan yani kendi kaybeder. Onun kendi seçimi. Bunu sakın unutma. Olur mu? Olur mu? Olur mu? Olur mu? Bir tanem. Bir tanem, bir tanem, bir tanem. Bir tanem, bir tanem, bir tanem.
Bir tanem, bir tanem, bir tanem. Ya biliyorum, evet, iyi ki varım <laughs> ve sen de iyi ki varsın. Bana bugün eşlik ettiğin için çok teşekkür ediyorum. Yani motivasyonun aslında, yani bir ayrılık yaşamana rağmen harika, enerjin harika, pozitifliğin harika, güler yüzlülüğün harika, her şeyin harika. Bu harika olan özelliklerini kaybetmiş olan insanlar için sadece üzülebilirim. Yazık etmişler kendilerine. Kıymet bilmeyenlere yallah. <laughs> Kendine çok iyi bakmanı istiyorum. Seni çok seviyorum. Bunu sakın unutma. Senin de zaten beni çok sevdiğini biliyorum. Ay, ne diyeceğimi bilemedim artık gerçekten. Tüm güzellikler seninle olsun. 2024 yılına girdik. Sonunda 2023'ü artık geride bırakıyoruz. 2023'ü artık geride bıraktık. Şimdi önümüzde yeni ve kocaman <laughs> bir yıl var. Bakalım bu yılda neler göreceğiz. Benim her zaman temennim sağlık, huzur, mutluluk ama en önemlisi de vicdanlı, merhametli ve barışçıl insanlar olmamız. Umarım en azından bu 2024'te artık gerçekleşir. Ay gerçekten artık hepimizin mutlu olmasını ve hak ettiği gibi yaşamasını istiyorum. Sadece kendim için değil ve bunu bütün hepimiz için, herkes için diliyorum. Umarım harika bir yıl geçirirsiniz. Umarım bütün dilekleriniz, bütün istekleriniz, her ne diliyorsanız kabul olur. Her şey istediğiniz ve gönlünüzce olsun. Sizi kocaman kocaman öpüyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Çünkü yorumlarınızı yanlış anlamayın, okumayı çok seviyorum. Motivasyon oluyor bana. Yani modum yükseliyor. Sırf o yüzden istiyorum. Yoksa hani işte yorum fazlalığı olsun, milletin görsün gelsin gibi bir şey yok. Çünkü yorumla kimsenin geleceğini zannetmiyorum. Ne kadar çok izlenme olursa o kadar çok insan gelir bence, yorumla alakası yok. O yüzden sizin o güzel düşüncelerinizi, o güzel yorumlarınızı okumayı çok seviyorum. Tek bunu istiyorum yani sizden. Unutmazsanız sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.